E Y T'liler bir kez daha zor durumda ve isyanda. Milyonlarca E Y T'linin merakla beklediği düzenleme sonunda meclise geldi. A K P'li Emin Akbaşoğlu teklifin komisyonda görüşüldükten sonra haftaya salı veya çarşamba günü Meclis Genel Kurulu'ndan geçmesini beklediklerini söyledi. Düzenleme meclise geldi ama kafalardaki soru işaretleri giderilemedi, aksine daha da arttı. E Y T'de yaş koşulu kalktı, prim koşulu geldi.
Bir hayali gerçekleştiriyoruz. Takvim inşallah bu hafta Plan Bütçe Komisyonu'nda bu E Y T ile ilgili kanun teklifimizi görüşmeyi planlıyoruz.
E Y T düzenlemesini Cumhurbaşkanı Erdoğan duyuralı bir ayı geçti ama gözler hep meclisteydi. Bir ayın ardından emeklilikte yaşa takılanlar için düzenlenen teklif meclis başkanlığına sunuldu.
Hızlı bir şekilde bu kanun teklifi geçsin diye başkaca herhangi bir ilavede de bulunulmaksızın sadece E Y T'nin düzenlenmesine ilişkin maddeleri ihtiva ediyor ve inşallah en geç haftaya salı günü veya çarşamba günü bu konuda en geç E Y T'nin genel kuruldan da yasalaşmasını takvim olarak öngörüyoruz.
Farklı farklı tarihler verildi sürekli. iki bin yirmi üçe emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini çözerek girmek istediğini belirtti iktidar her fırsatta. Ancak düzenlemenin meclise gelmesi zaman aldı. A K P, M H P vekilleri ve B B P Genel Başkanı Destici'nin imzasını taşıyan teklif dört maddeden oluşuyor.
Prim gününü şu andaki mevzuata göre prim gününü ve çalışma süresini, sigortalılık süresini dolduran bütün çalışanlar yaş şartı olmaksızın emekliliği hak edebilecekler.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi öncesinde sigortalı çalışmaya başlayanlar yaş dışındaki koşulları yerine getirerek emekli olabilecekler. Ancak düzenlemeye göre E Y T'de kademeli prim günü aranacak. beş bin değil, yaklaşık beş bin yedi yüz elli ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim koşuluna tabi olacak.
Prim konusunda bir adaletsizlik var. yüz doksan dokuz sonrası işe girenler açısından bir düzenleme ve kademe getirilmedi. Bu yasaya göre E Y T'liler yirmi yirmi beş yıl çalışarak, kadınlar yirmi, erkekler yirmi yirmi beş yıl çalışarak emekli olabilecekken bir gün sonra işe girenler, yani dokuz Eylül'de işe girenler erkekse on yedi yıl, kadınsa yirmi yıl fazla çalışmak zorunda. Bu iki binli yıllarda sigortalı olanlar için büyük bir eşitsizlik söz konusu.
S S K'lar kademeli prim gününe tabi olacaklar. Kademeli prim günü beş binden başlayarak beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar çıkacak. Bağkur ve emekli sandığına tabi olan kadınlar yedi bin iki yüz, erkeklerse dokuz bin prim günü doldurarak emekli olabilecekler.
Ciddi problemler olduğu kanaatindeyim. Yaş koşulu kalkmıştır. En net olan şey budur. doksan altı doksan yedi civarında işe girenler ki beş bin yedi yüz elli ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında işçi olanlar için E, prim gün sayısı ödeme koşulunu bu yasa teklifi koruyor. Bunun değiştirilmesi gerekir. Eski sisteme dönülmesini sağlayacak bir değişiklik lazımdır. Bu haliyle bu yasa teklifinde prim gün sayısı işçiler için beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar yükseltilmiştir.
Çalışan E Y T emeklisi için beş puan destek primi verilecek. Emekli olup da çalışma hayatı içerisinde kalırsa emekliden sosyal güvenlik destekleme primi kesiliyor.
Sosyal güvenlik destek primini getirmek suretiyle beş puan iş yerlerine bu konuda her bir çalışan yaklaşık beş yüz lira bir desteklemeyi hazinemiz, devletimiz üstleniyor.